Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni haftaya sizlerle birlikte başlıyoruz. Hepimiz için bol bereketli, kazanç dolu bir hafta olsun diliyorum. Bugün sizlerle birlikte altında önce bir kısa vade inceleme gerçekleştirmek istiyorum. Arkasından ise haftalık bazda, yani orta ve uzun vadede bekleyen arkadaşlarımız için bir yol haritası belirlemeye çalışacağım. Özellikle şu dakikalarda Amerika Birleşik Devletleri'nden aynı zamanda da veriler açıklanmış durumda. Üretim Satın Alma Müdürleri Endeksi dediğimiz PMI verileri. Şimdi oradaki beklenti 48.6 47 gelmiş durumda. Bununla ilgili de özellikle bu haftada birçok ABD tarafından açıklanacak olan veriler söz konusu. Dikkat etmemiz gerekiyor. Kısa vadede de önemli pivot bölgesini paylaştıktan sonra haftalıkta dediğim gibi genel bir inceleme yapmak istiyorum. Çünkü orada da kritik bölgelere gelmiş durumdayız değerli dostlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde kısa vadede şöyle bir pivotu öğrenmemiz gerekiyor. Pivota baktığımızda 2610 bölgelerinden geçtiğini görmekteyiz. İlk direnç seviyesi olarak da 2637 olarak karşımıza çıkmaktadır. Üzerindeki direnç seviyeleri ise sırasıyla 2651, 2677, 2704 ve 2730 olarak gözükmektedir. Alt destek seviyeleri ise hemen bakalım 2596, 2570, 2555, 2540 ve 2525 olarak da karşımıza çıkmaktadır değerli dostlar. Bunu kapatalım. Kısa vadede şöyle hemen bir parabolik sara bakmak istiyorum. Oradaki sürecin pozitif olduğunu görmektesiniz. Herhangi bir yukarıdan bir nokta belirmediği için panik ve stres olmanıza dair hiçbir şey gözükmüyor. Gereksiz yere panik olmayın lütfen. Bunun dışında da şöyle kısa vadedeki genel trende bir bakalım. Hızlı bir şekilde rutin incelemelerimizi yapıyoruz aynı zamanda. Görmüş olduğunuz gibi yukarı yönde pozitif süreç devam etmektedir değerli arkadaşlar. Peki şimdi bunları söyledikten sonra haftalık grafiğe şöyle bir geçelim. Haftalık grafikte biraz resme uzaktan bakılması gerekiyor. Orada çok güzel bir fincan kulbu görmeniz gerekiyor. Şimdi bakın biraz sizi şöyle geçmiş yıllara götürmek istiyorum. Özellikle 2011 yılından itibaren dev bir çanağın arkasından ise bir kulbun olduğunu görmekteyiz. Tamam. Şimdi bu süreç bir hayli uzun sürdü. Bu süreçle birlikte bir kırılım gerçekleşti. Şimdi bunu şöyle yavaş yavaş çizerek görmeye çalışalım. Bakın bu kırılım. Şimdi bunu çok basit bir şekilde, herkesin anlayacağı bir şekilde anlatmak istiyorum ki kafalarda soru işareti kalmasın. Görmüş olduğunuz gibi dördünde, yani Mart'ın dördünde bir hacimli mum bizi karşıladı ve bu hacimli mum ile birlikte arka arkaya görmüş olduğunuz gibi yükselişler söz konusu oldu ve sonrasında da her seferinde, yani her hafta neredeyse yeni rekorlar geldi. Peki şimdi bu rekorlar ile birlikte dikkat edeceğimiz önemli noktalara şöyle değinmek istiyorum. Evet. Ve bakın şöyle yaptığımızda hemen hemen buranın derinliğini aldığımda bana şöyle kabaca akılda kalması için 2650 bölgelere kadar bir yükselişin olma ihtimalini aslında gösteriyor. Kırılımdan sonra. Bakın zaten kırılım gerçekleşti. Bir süre sonra bakın hedefimize gelmiş durumdayız neredeyse. Peki şimdi en çok merak edilen sorular sıralanacaktır. Ben hemen sizin yerinize bunları şöyle cevaplamaya çalışalım. Fiyat olur da şöyle kabaca baktığımızda 2650'li bölgelerde geri döner mi? Şimdi bunun için önce fiyatın buralara yaklaşması gerekiyor. Zaten çok yaklaştı ama bizim mumları görmemiz gerekiyor. Olur da hacimli bir şekilde mum bırakırsa, haftalık grafikte olduğunu unutmayın. Şu anki bütün mum çubukları haftalık görmektesiniz. Arkasından gelecek olan mumlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bu bölgede, haftalık grafik için konuşuyorum, bir düşüş mum formasyonu çıkmaz ise kesinlikle panik, stres gereksiz yere oluşturmayın. Yoluna devam etmesi beklentisi içerisine girilir. Peki böyle bir durumda ise biraz tabii zaman alabilir. Çünkü hemen gelecek diye bir düşünceye girmek yanlış olacaktır. Bununla birlikte tabii bu kulbun hedefi tamamlandıktan sonra bu sefer asıl büyük çanağa geçiş olması gerekiyor. Yani 2011'den 2020 yılına kadar süren dev bir çanak var. Bu çanak ile birlikte hemen şöyle bir derinlik hesabı yapalım. Bizim olası hedeflerimiz söz konusu olacaktır. Tabi bunun için de gene kırılımın olduğu bölgeyi şöyle bir yerleştirelim.
Ve sabırlı bir şekilde bu kulp kısmının hacimli kırılmasını beklememiz gerekiyor. Aksi takdirde hacimli kırılım gelmez ise fiyatlarda bir miktar gerileme söz konusu olabilir. Gayet normal. Yani bunu olağan dışı bir durummuş gibi söylemek yanlış olur. Tabi eğer beklentimiz gerçekleşir ve yoluna devam ederse de ana hedefe doğru, yani fiyat şöyle baktığımızda yaklaşık olarak 3100'lü seviyelere kadar bir potansiyeli olduğunu görmekteyiz. Bu da orta ve uzun vadede bekleyen yatırımcısı için gerçekten güzel bir nokta diyebiliriz. Bakalım bu süre zarfında kolay değil. Birçok veri de zaten gerçekleşecektir biliyorsunuz. Gelecek olan verileri de yakından takip etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda jeopolitik riskleri de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ve bununla birlikte disiplinli bir şekilde incelemelerimize devam etmemiz şartıyla sürecin takipçisi olduğumuzu sizlere bildirelim. Tabi bu 3100'lü seviyeler daha öncesinde de yani belki 3000 olarak da size ya tarafınıza iletilmiş olabilir. Görmüş olduğunuz gibi buranın, yani bu 3100'lü seviyelerin gelmesi için önce bizim şu çekmiş olduğumuz siyah yapalım. Tepe bölgesini, yani 2650 seviyesinin geçilmesi gerekiyor. Aksi takdirde geçilemediği süre zarfında bu bölgede bir miktar zayıflamanın olması, tekrar ediyorum, gayet normal ve hatta fırsat olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü her geri çekilme, sürekli söylüyoruz, gerçek anlamda bir fırsat olarak gözüküyor. Tabi burada herkesin strateji de belirlemesi gerekiyor. Çünkü tek bir stratejiyle ilerlemek kesinlikle doğru değildir. Zaten bizlerin sürekli sizlerle birlikte incelemiş olduğu stratejiler mevcut ama önemli olan sizin stratejiniz. Bunu unutmayın değerli arkadaşlar. Hafta içerisinde tekrardan sizlerle yine birlikte olacağız zaten Allah nasip ederse. Sanırım biraz böyle bir konuşurken de belki dikkatinizi çekmiştir. Hafif bir hastalık belirtileri yavaş yavaş oluşuyor gibi. Umarım ağır bir şekilde geçirmeyiz. Teğet geçer ve bir an önce sağlığımıza da kavuşuruz değerli arkadaşlar. Efendim bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.